Merhaba Tek Kalmış Oyuncu takipçileri, ben Gökdeniz. Bugün Minecraft Pocket Edition'da hayatta kalmada kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölüm şey sezon finali arkadaşlar ve size çok büyük bir sürprizim var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi azıcık elmas buldum. Evimi de yaptım. Şöyle sandık. Bu boş. Bunda bunlar var. Bir tane elmas arttı. Şöyle şunları da şuraya boşaltabilirim. Dur sizi pişiririm hatta. Alsak. Şunu atıp tekrar alayım ki fark ettim az önce iki tane gibi gözüküyor. Şuraya da bakalım burada var mı? O varmış zaten. Koy şunu orada, koy şunu da. Sezon finalinde ne yapayım diye merak ettim. Bilmiyorum. Azıcık adayımı gezeyim. Ne yapayım bilmiyorum. Evin balkonu da var bu arada arkadaşlar. Çok güzel. Ve hala bilmiyorum ne yapacağım. Şunu da yiyelim. Devam et. Hayvan öldürelim. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Tamam. Tamam, işin tozunu çıkın. Evet. Ve yeni Scream'de oynuyorum arkadaşlar gene. Gerçekten çok güzel ya. Bak. Türk'üm, doğruyum. Ya ne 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 ne. Nerede giyeyim? Ule. Oh, öldü. Şu koyunu öldürürsem iki tane yatağım olur. Aa, yeni bir fikir geldi aklıma. Koyun öleceksin, tamam mı? Yeni fikir. Bu bölümde haylaz haylaz, haylaz haylaz gezeceğiz. Şunu da var. Özür diliyorum arkadaşlar, şarjım on beş. Ya ne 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 ne. Bu video yaklaşık bir beş dakika olacak. Ya da altı, bilmiyorum. Hadi devam. Hop. Ve arkadaşlar azıcık çubuğa ihtiyacım var. Aa, çubuk var. Heh, çubuk. La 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 la. Araba. Bu öldü. Bu arada arkadaşlar Minecraft Story Mode çıktı P için. Onu çekeceğim en yakın zamanda. Mobigen'den de indirebilirsiniz isterseniz. Yani öyle. Duyuru diyelim buna. <laughs> Evi kaybettim. Ev şuralarda mıydı? Ev. Ev gitti la. Heh, gördüm. Güzel bir ev he. Bana göre güzel. Büyük yerini de yaptım. Sezon finaline girecek. Yaklaşık bir ay falan gelmeyecek. Sonra ikinci sezona falan geçeceğim. Ve büyük bir makroluk yapacağım. Yok, makroluk demeyelim. Po ne diyelim ana? Proluk. Uuu. Çok güzel. Oha, ne kadar derine düştüm. Baba. Baba.
Bakalım tatlımız var mı? Var var. Helva yapsana. Diye saçmalama. And love you do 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 do. Güzel duruyor şu an. Evet, çok güzel durdu. Hop, bir de böyle dur bir dakika. Meşale, aradaki aşkı sen bozma. Oo, çok güzel kafiye buldum. Şunu da şöyle keseyim. Bu video acayip kısa olacak. Zaten tekim ben. Ben tekim, azıcık saygı gösterin. Şöyle, böyle, böyle. Şöyle de böyle. Şunu da şöyle böyle. Bu bir tanesini de ne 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 ne. Hop şuraya koyayım masaya. Oturağımın masasına şöyle. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bu videoya like demiyorum çünkü güzel olmadı. Video, sadece kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Ama siz yine de like atın. E bu bölüm bu kadardı işte. Sezon finaliydi. İyi günler, iyi oyunlar. Bugünlük bu kadar. İyi seyirler, iyi oyunlar. Hep de bunu dedim, bıktım ya.